Kimse dünyanın dediğini anlamaz, öyle mi? Ama biliş halinde olan algılar. Bu nedenledir ki insan sırrını anlaması, insanın kendi yüceliğini dinleyebilmesi ve kelamı hak olup dinlenmesi ile mümkündür. Bugüne kadar insan sınırlıydı. Varlığı kodladı ama yolunu kontrol ederek kodlayamadı ve iyi bir dünyalı olamadı. Dünya mutlak bir ilimse eğer, insanın da o ilmi halik kılıp kendini dinleyebilmesi ve anlayabilmesi gerekliydi. Ne yazık ki anlama imkanı hiç olmamıştı. Şikayetçiyim dünyadan diyor birileri. Beste güfte yaptın da mı şikayetçisin dünyadan? Bak Can, Türkiye çalışması yaptığımız en güçlü çalışma olmasına rağmen İmparatorluğun kelamını kodlayacak olan hiç kimse burada yok. Burada olanlar muktedir olanlar ama mutlak kurulları kodlayabilecek güçte miler? Mutlak kurulları kodlayacağı duruma vardıklarında kendi yaşamlarını hak etmiş olacaktılar. Ve bütüne hizmetçi olanları bugün buraya aldık. Nisa kapısının herkesin ilmiyle kodlanacağını bilerek aldık ve doğal dünyanın gücünü düzenin kelamıyla kontrol ettik ve kodlattırdık. Dirilik arttı ama yaşam ağır yüktür hala. Bu nedenledir ki bire hizmetçi olanların artık dirilikleri kodlayabilmeleri ve hak etmeleri gerekir. Temel bilgi insan ama hakkın kalemi de insanlıktır. Eğer dünyayı yaşayan bir ilim olarak düşünürseniz dünyanın su, suru üfüren olduğunu da bilirsiniz. Dünya suru üfürendir. Yani yaşamın kulu, kuludur ama dünya mutlaktır aynı zamanda. İşte bunun içindir ki ilimin siyahlığında kodlanmış olan tüm zamanları kayıtlayan düzen, eğer yoğunluğunuz kontrol edici olamamışsa yıldız sırrı denilen o sır devreye girer ve siz seviyenize göre yoğunluğunuza kodlanarak kendi dilinizle kendi yağmurunuzu yağdırırsınız ki o yağan yağmurda yelin geçişi yapılamaz ve siz size geçersiniz sadece. Sadece. Sağın ilmi solun ilminden farksızdır ama sağa kodlanan solu kodlar. Sola kodlanan sağı kodlar. Her biri bir diğerini kodlar da kan evrenlere ses olmadıkça yalın halik olunmaz. Şimdi dinden öteye geçen insanlık doğal dünyanın görevini de anlayacaktır. Hepimizin gücüdür bu ve biz doğayı mutlaka hologram ötesinde dinleyebilmeliyiz. Peki neden dinleyemiyoruz? Doğayı neden dinleyemiyoruz? Perdeleri açın da anlayın. Doğa sizin yüreğinizdedir. Ama siz yüreğinizi duymuyorsunuz.
Doğa sizin yağmurunuzdur. Ama siz o yağmura halik kılıp kelamı hak olup dinleyemiyorsanız bu doğanın değil sizin gücünüzün kontrol edici olamayışındandır. Perdeleri kaldırın. Gözünüzün görebileceği en büyük gücün siyah renkte kodlanmış ilim olduğunu bileceksiniz. Ve siz o siyahı kontrol ettiğiniz sürece sistemin gücü sizin yüreğinize inecektir ve siz bütün kötülükleri aşabileceksiniz. Side kapılarının hepsini kapatın. Siz yoksunuz orada. Ama side kapılarının tümünde İslam var. Peki İslam'ı dinleyen kaç kişi var? Vardır, var ama yoktur. Yok. Hadi var diyelim. Perdeleri kaldırın ve o varlığı kodlayanın ilim olduğunu dinleyin. Kira ödemez insan yaşama. Ama ödemesi gereken borcu vardır. Bu borç İslam kodlarında insanlık diye anılan bir haldir. Kim ki insanlaşır, doğaya görev taşır. İnsanlaşan doğaya güç katar. İnsanlaşan yolu kodlar ve tohumları kontrol altına alır. Ve her birimizin insanlaşmamız bu nedenle gerçek insanlığı kontrol edebilecek gücü devreye almamız anlamına gelir ki bu şekilde doğaya görev taşıyarak doğaya borç öderiz. Vergi veririz yaşama. Netice şu, veririz vergiyi de vergiyi verdiğimizi bilir miyiz acaba? Uca giderim, uçla ben yoğunum. Ortaya geçerim, ben yine yoğunum. Ve ben her anda varım ve bütüne hizmetçiyim. Peki ben bedenimdeki bu gücü bilir miyim? Bir suyu olarak çalışırım ama barışın siyahlığında kendimi dinleyebildiğimce kodlarım yaşamı. İşte ben doğaya görevi bu şekilde yaparım. Yaşamı kodladıkça doğa kodlanır. Kontrol kurar, yarınları kayıtlar doğa. Aton olur, haton olur, dillenir, dinlenir, ruh olur ve mutlak olur, muktedir olur. İşte yaşam bu şekilde korunur. Ben doğaya göz, öz, söz olayım, doğa ben olsun diye çalışmam. Ama bilirim ki o doğa yağan ışığı kodladıkça kaynak olacaktır. Sevgili dünya, sana nefes alıp nefes vererek geldim. Ama ben sen olarak doğdum. Dünya yüreğimin kültüdür ama ben o doğayı gözüm, sözüm, özüm diye dilledim. Senin etken ve hakim olan ilmin oldum. Sen oldum ve buradayım ben. Bugün zorlukları aştım, yolu kodladım, çorba yaptım ve ben her anda var oldum. Sevgili dünya, sevgili dünya, sevgili dünya, senin ben, unutma. Sen bana gelip de işim zor demiştin ya hani bir gün.
Hani demiştin ya ben dünya insanını koruyamayacağım. Hani yoktur bu dünya insanı yaşamda demiştin ya. Hani çarpıyordun ya insanı yaşama. Çarptıkça çarptı, çarptığındı ya insan. Ve ben o gün sana gelip şifalandırmak istemiştim ya sessizliğini. İşte ben o gün sendim. Ve sen o gün bendin. Ben sevgiydim, sen sevgiydin. Ve biz teklikle, tahlilsizlikle bir tek olmuştuk o gün. Kocaman bir dünyasın sen. Yaşayan bir sahasın. Dil, dilsiz değilsin. İlimsiz değilsin. Devre devre planetimizi yaşatmaya çalışan dış kayıtlar vardı ya hani. Ve demiştin ya içimdeki o mama, eğer dış kayıtlar olmasa sonlanmıştı demiştin ya. Ve ben sana sevgi vermiştim ya o gün. Ve demiştim ki ben sana şifa olayım. Ve o gün bana senin elin benim ilmimdir demiştin ya. Hani, hani bir dil vardı yüreğinde, hani yüreğinde dirilik, yüreğindeki dirilik ilahiydi ya ve sevgiyle benimle olmuştun ya. Sevgili dünya, senin gözün benim sözüm olsun. Senin şarkın benim şavkımdır ve ben sende seslendikçe yolun olurum, yoğunluğunda kuralın olurum, kural koyarım yaşama, sonsuzluğu kayıtlarım, ben sen olurum.